Ha. Karınca marınca almışım baksana bir.
İçine mi?
Yok yok şurada. Şuralarda var.
Allah varınca varınca yok.
Ha?
Bunlar var.
Bin bir de şey yok.
Kovana koyduklarımızı haplamayacağız.
Bunlar siyah petekler var.
Onları ister keseceğiz onları.
Siyah çeşitlerine bak. Bundan yanlar alınacakmış ha.
Dur bunu bir sıkma.
Söyle buraya şey ıspata nerede?
Bunlardan bakır daha çuvala katı bu.
Al onu ıspatayı sen. Elini bırak kenarını ya, elini gide yazdın ya bir sel ya. Gel buraya. Ben çekeceğim sen buraya.
Bak bal şöyle yenir Yasin.
Ha.
Bak. Şöyle edersin parmağını şöyle bak. Bunu öbür türlü alamazsın bak.
Maşallah kocaman. <laughs>
Hı.
Kapağın bir arkadaş.
Şu beyazı bir bak. Şu beyaz bala bak. Bak görüyor musun?
Bunlar niye dolmamış?
Bunları doldurmamış.
Onlara
Çalışmamış adamlar.
bal olsa doldurdu.
Bu ne balı?
Alamadığım bir şeyle.
Çiçek arkadaş.
Bu çiçek var çiçek. Bu bin bin çeşit çiçek.
Yasin al. Asla şunu şöyle. Şöyle alacak benimki gibi. Ha ha.
Baba ben bunu yalamam.
Bas.
Götür ağzına.
Ha.
Bu tadı bayağı iyiymiş ha.
Bu cuvatayı bir yere koy ocağına.
Bana indi bidona su.
Dördünü bir çevirdim, bir yeniden bir daha çeviriyor.
Vay duvarlar atıyor baksana.
Hı işte.
Annen de kovanları yukarı koy. Bu kovanın içine koyun da peteklerini.
Tamam.
Şeylerini.
Yasin al.
Hani şu kovanı bir indir oraya.
Dur.
İndir kovanı. Aç ötekini ağzını. Neden o polenler koy içine. Neden kapağını da al ötekini ya.
Geçenki gibi olmasın.
Bak bu güzel gözüküyor.
O petekleri şeyin Fatih'in Hava.
Bu çiçek bal değil mi ya?
Efendim Ali.
Bu petekleri polenler. Bana koyuyorum polen nerede? İsteyen olursa veririz. İsteyen olmasa ilacı koyarız götüne. Sadece geçeriz. Maşallah şu polene bak. İşte bunu çabuk uçuyor. Gel. Sen bir altına gider bile sen de kabahat var.
Halam al, belin acımadı mı? Niye ben de kapat? Ben bunu arabanın içine yatacak da şöylemesine koltuğu yatırmadan yatacaksan dedi.
Böyle petek yani full dolduran oluyor mu?
Olmam arkadaş ya.
Olmam halam.
4 kilo petek gelen oluyor.
Doldursa dolduruyor. Böyle bu şekilde diye peten her yerini.
Soğuk olunca sabahı tam akmıyor boy.
Açık duracaktın sen.
Burala burala.
Açık. Ver bir tane.
Götüren de düğülerini peteklerini bir ayarlayalım iki peteği. Ak olsun demişler.
Ballar bu arılardan. Bal arabaları. Şu arılara su koyduk. Şunlarla. Bunlar arıların kapları.